Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Speed Builders'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 20 like atarsanız devamı gelecektir dediğim gibi. Evet, başlayalım arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar 17.00'da yayınlayacağım ve sizden çok fazla like sayısı bekliyorum. Bu videoyu arkadaşlar güzel bir like sayısı atmanızı istiyorum yani. Atarsınız beni sevindirmiş olursunuz yani. Evet. Başlayalım. Evet, oyunumuz başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakalım güzel bir yapı yaparak birinci olabilecek miyiz? Evet. Bizden güzel bir mezarlık yapmamızı istiyor oyun gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen yapalım. Evet, gördüğünüz gibi benimki bitti. Bakalım yapımız doğru mu yanlış mı öğreneceğiz. Evet, Fatih eğlendi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bu neymiş? Kumdan bize kale yapmamızı istiyor. Hemen yapalım arkadaşlar vakit kaybetmeden. Evet, şurayı da aynı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Bakalım doğru olmuş mu yapımız? Evet. Güzel bir şekilde doğru oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz eğlenmedik. Deniz eğlendi. Evet, güzel bir tavuk yapmamızı istiyor bize oyun. Hemen yapalım arkadaşlar vakit kaybetmeden.
Evet, benimki biraz kötü oldu arkadaşlar. O yüzden pek iyi yapamadım. Evet, biz de elendik. Güzel yapamadığım için. Olsun. Tekrardan müsait bir arenaya aktar yerine tıklıyorum arkadaşlar. Parkurları yapalım. Ölmeden güzel bir şekilde arkadaşlar geçelim buraları. İlerleyen videolarda da arkadaşlar daha fazla minecraft videoları ve birkaç tane video çekmeyi planlıyorum sizler için. Evet. Evet, buradan da zıplayalım. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Ölmeden geçelim buraları. Evet. Evet, oyuna bir kişi geldi arkadaşlar ve gitti. Bizden oyun 5 kişi olmasını istiyor. Yani 5 kişi olmazsa oyun başlamıyor arkadaşlar. O yüzden serverda böyle. Ayrılı basalım. Lobiye dönelim arkadaşlar. Build Battle'a girelim.
Evet, Build Battle oynayan kişi biraz bugün çok kişi değilmiş. O yüzden arkadaşlar bugün Build Battle girmeyelim. Speed Builders girelim. Evet, bir kişilik Speed Builders'a giriyoruz arkadaşlar. Oyunun başlaması için bizden 5 kişi istiyormuş. Evet. Gördüğünüz gibi. Tekrardan lobiye girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.